Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda holding sektörünün sektör endeks analizini paylaşacağım. Ekranda gördüğünüz grafik haftalık ve döviz sepeti bazlı X Holding. Şu bölge arkadaşlar holding sektör endeksi için zirve seviyesi üç yüz kırk üç D S ve iki bin on üç yılı, iki bin on üç yılından itibaren bu sektörde düşüş trendi ve iki bin on sekizden itibaren de bu endekste yatay hareket görüyoruz. Son dört yıllık yatay hareket bandına bakalım, yoğunlaşalım arkadaşlar. Yatay hareket bandımızın direnci gördüğünüz gibi yüz altmış dokuz D S, yüz altmış dokuz ile yüz yetmiş dokuz D S arası direnç bölgemiz. Burayı yukarı doğru kırdığımızda bir üstteki direncimiz iki yüz otuz bir D S'dir. Şu anda bulunduğumuz yer yüz altmış dokuz D S'nin hemen üzerindeyiz arkadaşlar. Ve hala haftalık grafikteyiz. Arkadaşlar haftalık grafikte baktığımızda R S I'ler bakın kendi düşenlerini kırmışlar. Olumlu konum, çok güzel değerlerdeler. İşlem hacminde güzel bir artış var bakın. İşlem hacmindeki artış biliyorsunuz trend değişimine işaret eder. Bakın haftalık grafikte Stochastic Slow da aşırı alım bölgesinde. Ek olarak M A C D'ler de bakın her ikisinden de onaylı al tut sinyali var ve her ikisi de referans hattının üzerinde. Dolayısıyla önümüzdeki haftalarda bu direncin kırılmasını ve iki yüz otuz bir elli seviyesine doğru hareketin başlamasını beklerim arkadaşlar. Dikkat edilmesi gereken nokta arkadaşlar, şurada yüz altmış D S seviyesinde mutlaka bir stop loss'umuz bulunması gerekir. Ve burada alınacak olan on D S'lik bir risktir. on D S'lik riske karşı yukarıya doğru bakın yüz yetmiş D S'den aldığınızda iki yüz yirmi beş D S'den satılsa bile elli beş D S'lik bir getiri var. on D S risk, elli beş D S getiri, dolayısıyla getiri bölü risk beş buçuk eder.